1. Bölüm Şahmaran ve İhanet.
Binlerce yıl önce Tarsus civarındaki yeraltı diyarlarında başı insan, vücudu yılan olan Şahmaran adında efsanevi bir varlık yaşarmış. Yılanların kraliçesi olan Şahmaran, yerin derinliklerindeki mağaralarda yılanlarla birlikte yaşar, onlara rehberlik edermiş. İnsanlardan uzak durur, sırrının ortaya çıkmasından korkarmış. Bir gün genç ve fakir bir oduncu ormanda kaybolmuş, bir kuyuya düşmüş ve orada bir geçit bulmuş. De bu geçit onu Şahmaran'ın yaşadığı muhteşem bir yeraltı dünyasına götürmüş. Oduncu, Şahmaran'ı ilk gördüğünde çok korkmuş ama Şahmaran ona zarar vermemiş. Aksine hoş karşılamış. Şahmaran, oduncuyu yeraltı dünyasının tüm sırlarını, bitkilerin şifalı özelliklerini ve doğanın derin bilgisini öğretmiş. Oduncu uzun yıllar bu diyarda kalmış, Şahmaran'dan çok şey öğrenmiş ve ona büyük bir saygı duymaya başlamış. Ancak bir gün ailesini özlemiş ve geri dönmek istemiş. Şahmaran, oduncunun gitmesine izin vermiş. Ama ona bir şart koşmuş. Şahmaran'ı kimseye anlatmayacak ve onun yerini kimseye söylemeyecekmiş. Ayrıca insan içine karıştığında vücudunda pul çıkmayacağından emin olmak için su görmeyecekmiş. Oduncu da söz vermiş. Oduncu yeryüzüne döndükten sonra uzun süre sözüne sadık kalmış. Ancak bir gün ülkenin padişahı hastalanmış ve vezirleri padişahı iyileştirebilecek tek varlığın Şahmaran olduğunu söylemişler. Şahmaran'ı bulabilmek içinse onunla konuşmuş birine ihtiyaçları varmış. Vezirler oduncunun sürekli su görmemesi ve yıkanmaması dikkatlerini çekmiş. Oduncuyu zorla hamama götürmüşler ve vücudunda pullar olduğunu görünce onun Şahmaran'ı gören kişi olduğunu anlamışlar. Oduncu işkenceler sonucunda Şahmaran'ın yerini söylemek zorunda kalmış. Şahmaran yakalanıp yeryüzüne çıkarılmış. Padişahın hastalığına şifa olması için öldürülmesi gerekiyormuş. Ölmeden önce oduncuyu yanına çağırmış ve ona şu öğüdü vermiş. "Asamam, beni öldürdüklerinde etimi kaynat ve suyunu vezire içir. Etimi de padişaha yedir. Böylece padişah iyileşir, vezir ise ölür. Ben ölmeme rağmen yılanların intikamını alırım." Şahmaran'ın dedikleri yapılmış. Vezir Şahmaran'ın suyunu içince ölmüş, padişah ise etini yiyince iyileşmiş. Böylece Şahmaran hem padişahı iyileştirmiş hem de kendisini ele veren veziri cezalandırmış.
2. Bölüm Genç Kadın ve Ceylan.
Ormanın derinliklerinde yalnız başına yaşayan kadın, ormanda gezintiye çıktığı esnada yaralı bir ceylan buldu. Ceylanın gözlerinde hem korku hem de acı vardı. Genç kadın ceylanı kulübesine taşıdı ve nazik elleriyle ceylanın kanayan yarasını temizledi, ot topladı ve ormanın doğal şifalı bitkilerinden hazırladığı Merhemle ceylanın yaralarını sardı. Yıllar hızla aktı. Genç kadın ile ceylan, suskun bir anlaşmayla birbirlerinin en sadık dostu oldular. Sabah sisinde birlikte yürür, akşam güneş batarken gölgelerin arasında sessizce beklerlerdi. Ancak bir sonbahar günü ormanın sessizliği silah sesiyle parçalandı. Uzaktan gelen çığlıklar arasında genç kadın, ceylanının cansız bedenini ormanın çamuruna yıkılıp buldu. Avcıların merhametsizliği dostunun hayatını çalıp götürmüştü. O an genç kadının dünyası darmadağın oldu. Yüreğindeki koca boşluğa daha fazla dayanamayarak en sevdiği uçurumun kenarına gitti. Gözlerini kapayıp kendini aşağı bıraktığında gökyüzü onun hüznüne sessiz bir ağıt yaktı.
3. Bölüm Deniz Kızı'nın Aşkı.
Deniz kızı, dalgaların kıyıya vurduğu bir sabah, kıyıya yakın kayanın üstünde oturmuş, uzaklara dalmıştı. O anda kumsalda yürüyen genç bir adamın fark etti. Güneş ışıkları saçlarına vuruyor, her adımıyla kumda nazikçe izler bırakıyordu. Deniz kızı, kalbinde tarifsiz bir titreşim hissetti, aşık olmuştu. Gece olunca bütün cesaretini topladı ve karaya çıkıp aşkını bulacaktı. Deniz kızı o adamı ilk gördüğü yere gitti. İlk defa ayaklarının altında gerçek kumu, göğsünde tatlı heyecanı hissetti. Adamın evi tam kumsalın karşısındaydı. Deniz kızını o da fark etti. Bu sabah kayaların üstünde gördüğü kadın buydu. Günler geçtikçe deniz kızıyla adam arasında güçlü bir bağ oluştu. Birbirlerine yüreklerini açtılar. Sahil kasabasının küçük kilisesinde, kumsalın hemen yanı başında sade bir törenle evlendiler. Dalgaların ritmi onların nikah şahitliğini yaptı. Birkaç sene sonra çiftin küçük kızı dünyaya geldi. Ufak elleriyle annesinin yüzünü kavradı. Babasının kalbine tarifsiz bir neşe doldurdu. Deniz kızı şimdi hem eş hem de insan bir anneydi. Karada hem aşkı hem de ailesini koruyordu. Ama mutlulukları çok sürmedi. Bir akşamüstü, adam iş dönüşü geçirdiği trafik kazasında hayata veda etti. Deniz kızı acıyla haykırıp kollarını gökyüzüne açtı. Kızlarının tatlı uyku sesleri yanında çaresizce gözyaşı döktü. Karada artık bir yuvası kalmamıştı. Günlerce deniz kenarında oturup dalgaları dinledikten sonra, deniz kızı, kızını da sırtına alıp denizin derinliklerine doğru yürüdü. Denizin içine ilk adımı attıklarında, küçük kızın çıplak ayakları su damlalarını aralayınca teni ışıltıyla kaplandı. Bir anda kuyruğa dönüşen bacakları annesininkine eş oldu. Böylece büyük bir sırrın nesli devam etti. İnsan ile deniz perisinin birleşiminden doğan yeni bir deniz kızı vardı artık.